Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları Kliniği Tüp Bebek Merkezi'nden Profesör Doktor Murat Sönmezer tüp bebek tedavisiyle ilgili yeni gelişmeler konusunda neler söyledi izliyoruz. Hocam merhabalar. Burayı tanıtabilir misiniz bize?
Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Türkiye'nin en büyük fakültelerinden ve Cumhuriyet'in ilk fakültesi. Biz burada Türkiye'ye onlarca tüp bebek uzmanı yetiştiren ve çok gelişmiş teknolojileri kullanan bir üniteyiz. Burası büyük bir merkez. Gelişmiş teknolojiler kullanılıyor. Buraya yılda 1000-1500 civarında hasta tüp bebek ve yardımcı üreme tekniklerinden yararlanmak üzere başvuruyor. Burası gerçekten şimdiye kadar 2004-2005 yılından özellikle daha sonrasında bu sertifikasyon sisteminin de gelişmesiyle birlikte birçok sayıda tüp bebek hekimini yetiştirip yurdun birçok bölgelerine göndermiş büyük bir merkezdir.
Tüp bebek için size başvuran hastaları hangi aşamalar bekliyor?
Şimdi tüp bebek tedavisi biliyorsunuz sadece bir kişi ilgilendiren bir tedavi değil, bu çiftleri ilgilendiren bir tedavi. O yüzden mutlaka çiftlerin birlikte başvurmaları gerekiyor. Çok basit testler var. Bir erkek için örneğin sperm testi var ki çok basit ve çok kısa sürede yapılabilen bir test. Erkek sperm testini veriyor. Kadın için de bir hormon testi vardır. İşte kadın adetliyken geldiği zaman adet başlangıcında bir takım hormonal testlerini yapıyoruz. Daha sonra hastanın ultrasonografisini yapıyoruz. Burada yumurtalık rezerv durumuna ve vereceği hastanın yanıtı değerlendiriyoruz. Sonra bazı hastalarda çok koşul değil şu anda ama rahim filmi çekilebilir. Tüpler kapalı mı değil mi diye. Bu aşamaları tamamladıktan sonra sperm sayısına veya kadının durumuna göre aşılama veya tüp bebek tedavisine yönlendiriyoruz. Aşılama veya tüp bebek tedavisine yönlendirdiğimiz zaman adet başlangıcından itibaren yaklaşık olarak 15 ila 20 günlük bir tedavi sonucunda hastalara transfer veya aşılama işlemi yapıyoruz. Aslında sonuç olarak baktığımız zaman örneğin geçen sene 2012 yılında biz yaklaşık olarak 600 aileyi aşılama ve tüp bebek yöntemiyle çocuk sahibi yaptık. Tabii ülkemizde tek embriyo sınırlaması var. Yaklaşık olarak %15, %18 civarında da bunların ikiz gebelik olduğunu söyleyebilirim.
Türkiye tüp bebek tedavisinde hangi noktadadır?
Şu anda 2012 verileriyle konuşacak olursam 45 bin aileye 2012 yılında tüp bebek yapıldı Türkiye'de. 100 bin aileye de aşılama tedavisi yapıldı. Başarının da çok ileri noktalara taşınmasıyla birlikte etraf ülkelerden çok ciddi bir Türkiye'ye bu amaçla bir talep var. Örneğin Azerbaycan, Irak, Kazakistan, Türkmenistan, Balkan ülkeleri ve Avrupa'da yaşayan Türklerden, etraf ülkeleri dışında Avrupa'da yaşayan, özellikle Batı Avrupa'daki Türklerden de çok ciddi bir Türkiye'ye talep var. Neden? Bu şundan dolayı, çünkü Türkiye'de tüp bebek tedavileri ekonomik olarak Avrupa'dan çok daha aşağı durumda. Yani çok daha ekonomik bir tedaviyle çok başarılı tedaviler yapabiliyoruz. O yüzden etraf ülkeler, Balkan ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri ve Avrupa'dan çok ciddi bir Türkiye'ye son yıllarda talep var.
Sizin merkezinizi diğer merkezlerden ayrı kılan en önemli unsur nedir?
Şöyle, şimdi 2004 yılında bir devlet planlama teşkilatından bir proje alarak biz burada özellikle kanserli hastalarda, kanser tedavisi alan hastalarda, tedaviye bağlı doğurganlığını kaybetme riski olan hastalarda doğurganlığının korunmasına yönelik bir proje başlattık. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Örneğin bir kanser tedavisi veya kanser dışında bazı hastalıklarda yüksek doz kemoterapi veya kök hücre nakli yapılıyor. Bunlar doğurganlığını tedavilere bağlı kaybediyorlar. Bu doğurganlığını kaybeden hastalara biz kendi kliniğimizde embriyo dondurarak, yumurta hücresi, oosit dondurarak veya yumurtalık dokusu dondurarak ileri doğurganlıklarını koruma gibi bir seçenek sunuyoruz. Bu ilk defa bizim kliniğimizde yapılmıştır 2004 yılında ve burası büyük bir üniversite olduğu için, multidisipliner bir bölüm olduğu için, bir üniversite olduğu için diğer bölümlerden çok fazla talep olmaya başladı. Özellikle hematoloji kliniklerinden, onkoloji kliniklerinden veya cerrahi geçiren hastalardan yumurtalık rezervini veya doğurganlığını kaybetme riski olan hastalar bize refer ediliyorlar. Biz de bu hastalarda hastanın durumuna göre sperm, oosit yani yumurta hücresi, embriyo veya yumurtalık dokusu dondurarak daha sonraki doğurganlıklarını koruma yönünde çok ciddi teknolojiler kullanıyoruz.